Incorporate.
Türkçe anlamları:
Dahil etmek.
Katmak,
Birleştirmek.
Eş anlamlıları.
Include.
Integrate.
Combine.
Zıt anlamlıları.
Separate.
Exclude.
Divide.
Sözlük anlamları.
To include something as part of a whole.
To combine or merge elements together.
To form a company or organization.
The curriculum will incorporate various teaching strategies to accommodate different learning styles.
Müfredat, farklı öğrenme stillerine uyum sağlamak için çeşitli öğretim stratejilerini birleştirecektir.